Merhaba arkadaşlar. Visual Studio'da yazılan, C# üzerinden yazılan Yılan oyunu göstereceğim. Sadece çalışıp çalışmadığını göstereceğim. Kod anlatımını anlatmayacağım videoda. Hemen başlatayım video uygulamanı. Şu şekilde herhangi bir isim yazıyorum buraya. Kullanıcı bilgilerini, ne skor yaptığını, hangi sürede yaptığını hepsini skor görüntülü adlı dosyada. Yani bir tane txt oluşturmamız gerekiyor bunun için. Oyun dosyalarının içine bir txt attım. Onun içine boş bir txt attım. Sonra kendisini her şeyi otomatik kod bloğunda göreceksiniz. Vereceğim linkte siteye girip her şeyi orada göreceksiniz. Şu şekilde daha önce oynayanların skoru, süresi. Kişiyi kaydet diyelim. Ahmet başarıyla kaydedildi. Hızlı ve yavaş modumuz var. İki modda da oynayabilir. İki mod var. Daha fazla mod ekleyebilirsiniz. Tabii ki. Başlamak için B tuşuna basıyoruz. Yılan iki türlü, yılan oyunu iki türlü bitiyor. Ya kuyruğa çarpacaksın ya da duvara çarpacaksın. Şöyle ilk duvara çarpmayı göstereyim. Kaybettim. Yeni oyun. Yeni oyuna evet dediğimiz zaman bir önceki isim de kaydetme ismi Ahmet, yani Ahmet'ti bizim. Ne olursa olsun bir sonraki oyunda o hafızada kalıyor arkadaşlar. Yani oynayacağınız bir sonraki oyunda yine isim Ahmet olacak. Şöyle yine başlattım. Yiyebilirsem biraz yem yiyeyim. Sonra kuyruğa çarpacağım. Bunu da göstereyim. Aynı şekilde durdurma var. Sonra tekrardan devam etme. Biraz daha uzamalıyım. Gittiği yönün tam tersinde yaptığım için oldu büyük ihtimal. Yeni oyun diyelim. Bak aksaklıklar olabilir. Şöyle. İnşallah biraz daha uzayacağım. Şu şekilde kuyruğa çarptı. Yeni oyun istemiyorsan direkt hayır dediğimizde ben uygulamayı kapattım. İsterseniz siz tekrardan uygulamayı başlatabilirsiniz. Yani çok basit bir kod. Application restart yaptıktan sonra uygulamayı tekrardan başlatabiliriz veya kod bloğunda yine aynı şekilde uygulamanın tekrar nasıl başlatıldığı yazıyor zaten. Orayı komple kopyalayıp yapıştırabilirsiniz. Hayır dediğim uygulama kapanacak. Uygulamayı tekrar başlattığımda, şimdi skorları görüntülediğimde 3 kere oynadım. Üçünde de Ahmet'le oynadım. Ama sadece ilk başta yazmıştım farkındaysanız. Onu Sistem Ahmet'i akılda tutup, hafızada tutup sürekli işledi. Bu şekilde. Videonun altına bir link bırakacağım arkadaşlar. Returntr.com forum sitesi. O sitede kod bloğunu, gerekli dokümanları, her şeyi orada paylaşacağım. Herhangi bir sorunuz olursa site üzerinden veya yorum üzerinden bana ulaşabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinize iyi günler arkadaşlar.